Nietzsche'nin bir sözü var. İnsanlar eşit değildir, adalet böyle der. Ve biz insanlar şaşırıyor tabii, bu ne demek? Eşitlik haklarda eşitliktir. Temel haklarda hem. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin birinci maddesi. İnsanlar özgür, onur yani dignity ve haklar bakımından eşit doğar. Yani ne demek eşittir? Bakan yanıma gelirse ne yapıyorsam çöpçüye de aynı şeyi yapmam gerekir. Bir doktorsan belirli bir titri olana daha iyi bakmazsın. Yani bütün hastalarına elinden geldiğince doğru dürüst bakman gerekir. O belirli bir mevkiye gelmiş diye özel muamele yapmak pek uygun olmaz. Hiç yapılmaz demek istemiyorum. Onun da gerekeceği durumlar olabilir ama yine çıkarla bir ilgisi olmadan. Onun için asıl nerede düğümleniyor işler? Doğru değerlendirme yapmayı öğrenmek. En başta öğretmemiz gereken şeylerden biri doğru değerlendirme. Ezbere değerlendirme ile yanlış değerlendirme farkını da görmek gerek.